Çatlayan boruyu yaptırdım diyorsun ama hala pis bir koku var başçavuşum, sen duymuyor musun?
Komutanım, sanırım koku bu civardan geliyor.
Şakir aç şu dolabı.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım çok berbat kokuyor.
Cemal'in mi bu dolap?
Evet komutanım.
Aç, diğer dolapları da aç.
Emredersiniz komutanım.
Biz bunları asker dolabı nasıl olur öğretmedik mi?
Öğrettik komutanım.
Dolap sahiplerinin çarşı izinleri iptal başçavuşum.
Emredersiniz komutanım.
He, belgesel mi çekeceksiniz? Yani Kaptan Kusto gibi balıkları çekeceksiniz öyle mi? Uşaklar şimdiden söylüyorum, eğer hamsileri çekmezseniz içeri içeri sokmam ona göre.
Ya tertip, kaç kere söylemem gerekiyor. Askerin günlüğü diye bir belgesel çekiyoruz. Balık malık yok.
Uy, ula balıksız belgesel mi olur?
Ya tertip ne olur izin ver de içeri girelim. Yok mu derdimizi anlayacak bir yetkili burada ya?
Buranın yetkilisi benim uşağım.
Cemal! Ne oluyor burada?
Komutanım, arkadaşlar balık belgeseli çekmeye gelmişler. Ben de diyorum ki bizim böyle balık yoktur. Balık Karadeniz'e vardır. Ama anlamıyorlar kot kafalılar.
Sus Cemal. Arkadaşların izin belgesi var. Aç kapıyı girsinler.
Emredersiniz komutanım.
Cemal.
Emredin komutanım.
Cemal, dolabında hamsinin ne işi var?
Komutanım, karacünler için saklamıştım.
Saçmalama Cemal.
Komutanım biliyorsunuz bazen hamsi bulunmuyor. Öyle o yüzden kıyıya kenara biraz saklamıştım.
O bir kenara sakladığın hamsi senin bu haftaki çarşı iznini yaktı Cemal. Bir daha dolabına yiyecek saklamayacaksın. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Kapat şu kapıyı. Asker! Bu ekmekler niye dilimlenmedi? Ha?
Dilimleyecektik komutanım.
Allah Allah. Askeri kurallar senin keyfine göre mi konuluyor? Ekmek ziyan olmasın diye dilimlenir. Yiyeceğini ye, yemediğini arkadaşın yesin diye. Bu milletin vergileriyle alınan hiçbir şeyi suistimal ettirmem ben. Şuraya bak. Aslan yattığı yerden belli olur. Bu ne? Ha? Bu ne? Buralar jilet gibi olacak. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Ne? Emredersiniz komutanım.
İşte o hareket tam da kırmızı kart hareketiydi.
Bence ya bırak.
Vermedi. Ne alakası var?
Ne o? Aynada yüzünü mü ezberliyorsun aslanım?
Yok Arif abi. Kamerada nasıl çıksam diye bakıyorum kendime. Profilden nasıl görünüyorum?
İyi iyi.
Vay be tosunuma bak, adam bizden hızlı çıktı iyi mi? Profilden bakıp Tomarza'daki kızları yakacaksın değil mi?
Kısmetse artık. <laughs>
Bir de diğer tarafını dön bakayım, belki o taraftan daha çok yakarsın kızları.
Tamam.
Dikkat! Arkadaşlar, keyfinizi kaçırmak istemem ama burası lise kantini değil. Sizin tertipleriniz dağ başlarında, sınır boylarında bir bardak çaya hasret nöbet tutuyorlar. Üzerinizdeki üniforma onların da üniforması. Kendinize saygınız yok, bari onlara olsun. Kışlada çekim yapılacak. Şu pisliğinize bakın. Böyle mi temsil edeceksiniz arkadaşlarınızı? Başçavuşum herhalde senin de söyleyeceklerin vardır.
Arkadaşlar, bölük astsubayınız olarak beni bölük komutanımıza mahcup ettiniz. Önemli değil. Ancak sizleri televizyonda seyredenlere, ailelerinize, gazilere mahcup ederseniz işte o zaman kahrolurum. Şimdi afiyet olsun.